Dostlarım hepinize tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bunu pazartesi izleyeceğiniz video olarak düşünerek çekiyorum. Ama fark ettiyseniz diğer videomla üstüm aynı. Ee, onu da izlemediyseniz kartlardan bulabilirsiniz. Şu an editliyorum kendisini zaten. Ve yeni çektim. Ee, bugün salı. Perşembe günü video yayınlanması lazım. Salı akşamındayız ve benim ben daha videoyu yeni çektim ve yeni editliyorum. Şimdiden başladım vloga. Yine benimle birkaç gün adı altında bir vlog yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Hoşunuza gider. Peki içinde neler olacak? Zaten birazını görmüş olmanız lazım. Ama bu videoyu aslında vlog yapan şeylerden birisi ise dışarıda ablamla beraber fotoğraf çekmeye çıkacağız. O fotoğrafları nasıl çıktığını göstereceğim ve artı Instagram'a Reels çekmeye çalışacağım o arada. Yani ve ben sınav haftasındayım. Hepsine nasıl yetişeceğim cidden inanın bilmiyorum. O zaman ben edite döneyim. Tabii siz şu an göremiyorsunuz ama önümde bilgisayar var. Ve edit yapmak zorundayım. Ha bu arada Instagram'a bir fotoğraf çektik. Onu göstereceğim size. Instagram'da şu an şu fotoğraf, böyle bir fotoğraf çektik. Ee, onu yayınladım şu an. Sizi de Instagram'a bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın efendim. Artık kanala abone değilseniz bir abonenizi alırım. Yani abone olursanız sevinirim. Cidden benim çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Hani böyle bir iki abone artmış mesela. Geçen video paylaşmadan yüz yirmi üçtüm sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ee, paylaştıktan sonra böyle yüz yirmi yedi falan olduk. Ee, çok hoşuma gidiyor. Ee, destekleriniz güzel. Hatta bir tane yorum geldi. O daha çok hoşuma gitti. Sebebi ise şu: daha fazla aboneyi hak ediyorsun fakat YouTube keşfetmemiş gibisinden bir yorum atmış birisi. Çok hoşuma gitti. Eğer YouTube'un keşfetmesini istiyorsanız videoları daha uzun izleyin, abone olun, yorum atın ve herhangi bir kanalımı bilmeyen bir arkadaşınıza ya kanka şu kanalı gördün mü diyebilirsiniz efendim. Çok <laughs> hoş olur. Ben, ben de şey istiyorum değil mi? <laughs> Hani muz yiyeyim ama çikolata tadı gelsin. Neyse efendim, ben zevk aldığım <laughs> için yapıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur ve uğraşıyorum da. Ama neyse ben o zaman kaçayım. Şunu editlemeye devam edeyim.
<laughs> Ay maskeli maskeli kötü çıkarım.
Vlog ne abla?
İşte ne yapıyorsan onları gösteriyor ya. Günlük akışını.
<laughs> Yeah boy.
Günlük akışımı çekersen bütün gün bilgisayarın başındayım.
Ben de mesela bundan öncesini çekmedim. Günün. Günün bundan öncesini çekmedim diyorum.
İşte olmadı. Ne olacak şimdi?
Hayır, dün akşam çektim. Bilgi verdim.
Kedileri mama koydum, ne yaptım ben mamayı?
Orada bıraktım.
Ayağıma bir şey batmış ya, acı. Neyse. Duydunuz. Gidiyoruz. Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Artı Reels da çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hisar'a iniyoruz. Hisar'da çok güzel eski tarihi yerler var.
Fotoğraf makinesini aldık mı? En önemli.
En kötü bundan çekeriz ya. Hisar'da önemli tarihi güzel yerler var. Oralarda çekmeyi planlıyoruz. Bakalım. Hadi o zaman. Gözlerim. Netle. Oy. Bir promo, promosyon geçmem lazım. Daha fazla Instagram'da. Burada düşer mi ya?
Hazırım.
Düşer mi bu? Arkası tam açık değil. Ne pozu veriyorsun bu arada?
Düşmez.
Video benimki.
Çıkar mısın?
Kapak fotoğrafı. <laughs> Şu evden birisi bizi çekse var ya, yemin ederim haberlik olurdu ya. Ama şikayet ederim. YouTuber'lık zor zanaat.
En sonunda maskeyi havaya atacağım. Pandemiden mezun oluyorum. <laughs>
Adam öyle bir bakıyor ki dur. Abla geçsin söyleyeceğim.
Nasıl bakıyor?
Ah, arkayı blurlaştırdı.
Ama
Adam öyle bir bakıyor ki. Baba burayı izleme ama. Adam resmen içinden şey dedi. Tipini siktiklerim ne yapıyor? <laughs> Hissettim. O, onu hissettim. Özür dilerim.
Ay, gayet doğal çıktı adam sana bakarken. <laughs>
Utandım. Utancımdan böyle kıpkırmızı oldum. Şimdi Yasin abi bekliyoruz. Ya ben bu arada habere çıktım ama yayınladılar mı bilmiyorum.
Ben de G S T V'ye çıktım ama yayınladılar.
Benim şimdi bir şey dersem şey şeylik olurum diye, Silivri'ye falan girerim diye korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz eğer devletteki insanların bir dakika. Devletteki insanların fikirleriyle uyuşmuyorsanız Banlandım büyük ihtimal ülkede. Arkadaşlar bir yüz bin Kanada doları <laughs> verirseniz ben gideceğim. <laughs> Kaçıyorum. Bir şey diyeceğim. Oo, şu anda çok güzel. Ha, makinenle aç. Bak o zaman bak sana istediğim fotoğrafı çekeyim mi? Kendi istediğim fotoğrafı sen de çekeceğim.
Ne?
Bak şimdi. Bak izleyin. Şimdi bunu alıyoruz. Tamam, ters çevirdik.
Poz?
Bekle, istediğini ver. Fark etmez.
Dur.
Telefonu ters çeviriyoruz. Ananı satayım. Tamam. Ben çekiyorum. Bak fotoğrafa bak. Geçen gün ablamdan bunu istedim, çekemedi. Alo.
Biz yokuz.
Öbür ucundayız sanırım.
Aslında aslında biz yok.
Sen seni göremiyoruz. Şeydeyiz biz. Şeye yakınız. E, Hisar Köprüsü'ne yakınız.
Mezarlığın bitiminde işte ya.
Ha tamam, şu an oraya doğru oraya doğru buradan bir Mercedes geliyor, haberin olsun. Beyaz. <laughs> Yok hayır. Şey kalma diyor diyor. <laughs> Yolda karşı karşıya kalma diyor diyor.
Foto, fotoğrafçı geliyor, fotoğrafçı.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ha, arabayla gelmedin mi? Yürüyor musun? Ha, ben de arabayla geliyorum sandım Yasin abi. Ey tamamdır. Tamam hadi görüşürüz. Bunu ben editle süper bir şey yaparım bu arada.
Güzelmiş, onu bana ver.
E hiç bir euro yemedim ya.
Onu bana verirsin.
Ha?
Kendime reklam yaparım. Fotoğraf çekimleriniz için lütfen gelin. Ee, reklam yaparız, reklam. Reklam önemli. <laughs> İyi ben de.
Adam dedemin mezarlığı dediniz ha.
Utangaç serseri. Merhaba.
Evet. İnsanlar geçiveriyor da.
Ya beş vardı bende.
Kim utanıyor? Hadi sen yoğunsun, mesai yapıyorsun diye mi şey yaptın?
Benimki...
Ya işte Mert'le de bak sor istiyorsan dedim, iş yüklemezlerse akşam gelirim.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani. Ha.
Kavga ediyor. Ya yansana, yanda değil, değil.
Herkes beni kıskanıyor. Bir yanda fotoğraflarımı kıskanan Yasin abi. Diğer yanda ise Yasin abiyi çağırmamda Yasin abinin gelmesini kıskanan ablam var. Ben gidiyorum.
Ne alaka?
Çekiyorum. Benim tek işim video çekmek.
Şuraları falan çek bari, bizi çekme.
<laughs> Oğlum bak şunu anlamıyorsunuz.
Gözüm...
Kamerada daha fazla insan olsa daha çok izlenir.
Hayır, manzara daha güzel olsa daha çok güzel.
Bir dakika. Maskeyi bir çıkarsana.
Manzarayı da alıyor zaten.
Manzara.
Şurada deniz manzarası mı var lan?
Ben düştüm. Hop. İşte buna fotoğrafta hazırlık deniyor. Ya sen bunu çekersem şu an çok utanacak, o yüzden çekmiyorum. Hah.
Buraya daha güzel bakıyoruz. Arkadaşlar burası TikToker ve Instagrammer kaynıyor. Hı, göster.
Bir. Ters döndü.
Ha, ters döndü.
Ters değildi aslında.
Bak bu yakındaki güzel olmuş.
Bitirim ikili kripto borsasını <laughs> bitirmeyi.
<laughs> Batış. Büyük kayıp.
Bak ben bunu beğendim.
Y T D değildir.
İşte o pozun aynısından bana da çekin.
Buralı mısınız?
Hayır.
Çengelköy. Kemal Sunal bu bomba atıyor ya, buraya atıyor bakın. O Bombacı Mülayim filmi var.
Mülayim'de mi?
Ben buralıyım da o yüzden. Hani şu evde konu bu, bu evin eski haliyle konuşuyor şu pencereden.
Ha. Şu sokaktan geliyor değil mi?
Ya biz bu işi biliyoruz Yasin abi.
Bu işi ya filmini okudum.
Bilmesek yapar mıyız? Yapmayız. Yasin abi. Instagram'ı neydi?
Biz takipçi kasmıyoruz.
<laughs> Ya.
Sadece tanıdıklar.
<laughs> Sadece tanıdıklar. Sevgisi var diye öyle yapıyor.
Öyle mi?
Bizim burada küçüklükten çok fazla anımız var. Çünkü evet, Ece'ye selamlar kuzenim.
Ece buradan sana selamlar. Ece'nin Instagram'ını söyle.
E, hayır niye söyleyeyim?
Herkesin Instagram'ını.
Aa, burada çok fazla fotoğraf çekilmiştik. Tabii Ece'nin kamerasıyla.
Ece ölmüş gibi konuşuyoruz. <laughs> Ah Ece.
Helvası da güzel. <laughs> Güzeldi yani.
Burada mı çekeceğim?
Buradan bak, aşağıdan çok güzel çıkıyor. Eğer aşağı... Yasin abi. Bak buraya böyle otur benim gibi. Tamam mı? Ya geç oraya çekmiyorum. Oturabilirsin.
Nereye oturacağım?
Yere oturma, buraya otur. Aşağıdan çeksin, çok güzel çıkıyor.
Ah benim var.
Bak ben buraya oturayım. Buraya ama köpek basabiliyor, haberin olsun. Eskiden burada kapı vardı o yüzden. Şurada kapılar vardı. Burada ve burada.
Bu açık mı? Şöyle.
Hayır canım. Orası malikane. Şimdi eskiden şurada ve şu aşağıda kapılar vardı.
Sabırla mı?
Çünkü burayı çok fazla köpek basıyordu. Bir kere hatta biz de yakalanıyorduk. Fotoğraflar için Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Bak bak. Artist ya.
Seni de alıyor ya.
Arkadaşlar şarjım bitiyor. O yüzden evde görüşürüz. Evet, tekrardan merhabalar. Şöyle çekelim, biraz daha sinematik olsun. Eve geldik. Ee, hem fotoğrafları bitirdik hem de Reels'ı bitirdik. Şimdi hatta Reels'ı editleyeceğim. Ee, işte bizim de nasıl diyeyim, artık Instagram'da daha fazla aktif olmak istediğim için de Reels'lara da önem veriyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın efendim.
Şu an şarjım bitiyor, o yüzden hızlı konuşacağım. Videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz vlog içerikleri istiyorsanız ki e, Mayıs'tan sonra, yani bu tam tam Ramazan bittikten sonra artık gezmeye başlayacağım. Türkiye'nin farklı yerlerine gideceğim. Yani planlarım öyle. E, ve daha size daha güzel içerikler sunmak için her zaman elimden geldiğince içeriklerimi geliştirmeye çalışacağım. E, beğendiyseniz like atmayı artı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.